Evet arkadaşlar, devam edelim hareket çözmeye. Birinci soruyla başlayalım. Birbirine paralel yollarda hareket eden X ve Y araçlarının konum zaman grafikleri verilmiştir. Bu grafikten elde edilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Hız zaman grafiği değil ha. En çok karıştırılan şey hız zaman grafiği, konum zaman grafiği çok karıştırılıyor. Aman dikkat edelim arkadaşlar. Konum zaman grafiği verilmiş. 0T1 aralığında araçlar uzaklaşırlar demiş. Doğru bir ifade. Neden doğru? Çünkü yan yana başlamışız. Konumlarımız ilk başta aynıymış. X durgun, Y hareket ediyor sabit hızla. Konum zaman grafiğinin eğimi hız verir. Eğim sabit demek hız sabit demektir. Bu durgunsa, bu gidiyorsa uzaklaşıyorlar. Öyle değil mi? Öyle. Uzaklaşıyorlar ya, doğru bir ifade. B şıkkı Y hareketlisi X'ten önce harekete başlamıştır demiş. Doğru. Y önce T eşittir sıfırdan başlamış. Ama X hareketlisi hareketine T1'de başlamış. Doğru ya, Y daha önce başlamış harekete. Doğru bir ifade. 0T3 aralığında araçlar arasındaki uzaklık sürekli değişir demiş. Arkadaşlar 0T1'de bu duruyor bu gidiyor. Uzaklaşıyorlar. T1 T2'de bu sefer Y duruyor X gidiyor. Sürekli değişiyor yani, değil mi? Yaklaşıyor bu buna. Sonra T2 T3'te Y hala duruyor, X hala gidiyor. Yine değişiyor. Sürekli değişiyor, doğru. Yani hiç bunlar paralel gitmiyorlar yani. Aradaki uzaklık sürekli değişiyor. Artıyor, azalıyor. X'in T1 T3 aralığındaki hızı Y'nin 0 T1'deki hızına eşittir demiş. Bakalım arkadaşlar. X'in T1 T3'teki hızı tanjant alfa arkadaşlar. V eşittir delta x bölü delta t ne demektir? Konum zaman grafiğinin eğimi hızı verir demektir. Doğru mu? Eğimler açılar eşitse hızların birbirine eşit. Ama nerede? T1 T3 arasındaki hızı demiş. X'in T1 T3 arasındaki hızı tanjant alfası yani V ise peki 0 T1'deki hızına eşittir demiş. Doğru bir ifade değil mi arkadaşlar bu? Doğru. 0 T1'deki hızında V, senin T1 T3'teki hızın da V. Doğru bir ifade. Eğimlerin eşit, hızların eşit yani. Araçlar sürekli sabit ivme hareket yapmışlardır. En çok karıştırılan ifade bu. Öğrenciler çok yamuluyorlar bunda. Sabit ivme demek sabit hız demek değil kardeş. Burada hiç sabit ivme hareket yok. Hiç ivme hareket yok bir kere. Artı yönde sabit, durgun, sabit hızlı gidiyor. Durgun, sabit hızla gidiyor. Burada hızlanma yavaşlama hiç yok ki. İvmeli hareket yok daha doğrusu. İvmeli hareket yok. İvmeli hareket yoksa sabit ivmeli demek sabit hızlı demek değildir. Sabit hızlı başka bir şey demek değil. İvmen olması için hızın değişmesi lazım. Hızın değişmemiş ki burada. Hep sabit hızla gitmişim veya durmuşsun yani. Hızın değişmiyor. Hızlanma yavaşlama yoksa ona sabit hızlı Sabit ivmeli denmez. Evet. 2. Durgun halden sabit AX, AY, AZ ivmeleriyle harekete geçen X, Y, Z hareketlerinin konum zaman grafiği verilmiştir. Buna göre AX, AY, AZ hakkındaki ilişki nedir demiş. Arkadaşlar iki tür yorum yapalım isterseniz. Bir formül yorum yapalım. Özetle bahsettik formüllerden, bir daha bahsetmeyeceğim ama X eşittir V0 çarpı T artı 1 bölü 2 AT kare, hızlanan hareket olduğunu anlıyorsun. O yüzden artı diyeceksin. Hızlanan hareket olduğunu konum zaman grafiğinin eğiminden anlıyorsun. Bak, eğim artan hızlanan, eğim artan hızlanan, eğim artan hızlanan. Peki durgun halden dediği için V0 0 olduğu için V0 T gitti. X eşittir 1 bölü 2 AT kare kaldı burada. Peki hepimiz aynı yol almışız. Fakat farklı zamanlarda almışız bak. Sen T sürede, sen 2T sürede, sen 3T sürede aynı yol almışsın. Peki aynı yolu daha az zamanda alanın ivmesi daha büyük demek değil midir arkadaşlar? Daha az zamanda aynı yol alan X'in ivmesi en büyük olduğundan AX büyüktür, AY büyüktür, AZ diyebilirsin sorunun cevabına rahatlıkla. Peki hocam başka nasıl yorum yapabilirdik? Şöyle yorum yapabilirdik arkadaşlar. Hız zaman grafiği çizerdin. Hız zaman grafiği çizerdin. Peki X kısa sürede almış bu yolu. Y biraz daha uzun sürede almış bu yolu. Z biraz daha uzun sürede almış aynı yolu. Peki yol hız zaman grafiğinin altında kalan alanlar bize yer değiştirmeyi verecek ya. Bu T sürede almış şu kadarlık yolu. X, Y aynı yol almış, aynı alan ama 2T sürede almış. Z aynı alanı bu sefer aynı alanı 3T sürede almış. Dolayısıyla buradaki hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verdiğinden dolayı eğimi en büyük olan ivmesi en büyüktür dersin. AX büyük, AY büyük, AZ'yi buradan da yorumlayabilirsin herhalde. X, Y, Z'dir her türlü sorumuzun cevabı. İster formülden yap, ister grafikten yap. Üçüncü soru. Doğrusal yolda hareket eden aracın hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Araç sürekli aynı yönde hareket etmiştir. Doğru bir ifade. Neden? Arkadaşlar dikkat edin. Konum zaman grafiği değil bu. Zaman ekseninin üzerindeysen hızın işareti artı olduğundan artı yönde yavaşlayan hareket, artı yönde sabit hız hareket. Hep aynı yönde gitmiş, yön değiştirmemiş yani. Doğru bir ifade. Araç bir yönde yavaşlamıştır demiş. Zaman eksenine yaklaşıyorsan yavaşlayan, uzaklaşıyorsan hızlanan hareket yapıyorsun demektir. Bir bölgesinde yavaşlamıştır. Doğru bir ifade. İki bölgesinde sabit ivmeli. Yalan. Sabit hızlı. Arkadaşlar burada hızın değişmediğinden ivmen sıfırdır. Bu sabit ivmeli demek değil ha. Sabit ivmeli demek hızlanan veya yavaşlayan demektir. İvmen varsa hızın değişiyor demektir arkadaşlar. İki bölgesinde sabit ivmeli hareket yapmıştır. Yanlış. Sabit hızlı hareket yapmıştır. Doğru. O yüzden cevabımız 1 ve 2'dir. Dolayısıyla.
Evet, dördüncü soru güzel bir soru ya. Beğendim yani. Ama tek yıldızlık soru ha. 3 yıldızlık falan değil. Başlangıçta yan yana olan K ve L hareketlerinin hız zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre hangi bölgelerde araçlar arasındaki mesafe artar demiş. Yani uzaklaşırlar demek istemiş yani. Arkadaşlar yan yana ifadesi önemli bizim için sorularda. Yan yana ifadesi önemli. K aracı artı x yol almış 0 T aralığında. Sen eksi x yol almışsın. Yan yanayız. Sen artı yönde gidiyorsun, ben eksi yönde gidiyorum. Uzaklaşıyoruz yani. Peki sonra? Sonra mesafe artar demiş. Mesafe artar. Sen artı 2x daha yol alıyorsun. Sen eksi x daha yol alıyorsun. Hala uzaklaşıyoruz. Çünkü ben eksi yönde gidiyorum, sen artı yönde gidiyorsun. Hala uzaklaşıyoruz. Sen hala artı yönde gidiyorsun. Bak eksi yönde gitmek demek değil ha. Artı yönde yavaşlamak demektir. Hala artı x yol alıyorsun. Sen hala eksi x yol alıyorsun. Sen hala artı yönde gidiyorsun. Sen hala eksi yönde gidiyorsun. Hala uzaklaşıyorsun. Ha. Burada problem 3'te 4'te aralığında. Peki burada K aracı artık eksi yönde harekete başladı. Fakat aldığı yol eksi x kadar. Ama L aracı zaten eksi yönde gidiyordu. O eksi 2x kadar yol alıyor. Bak şu alan kadar yol alıyor. Eksi yöne döndü. X yol aldı. Ama bu eksi yönde eksi 2x yol alıyor. Hala uzaklaşmaya devam ediyorlar birbirlerinden bunlar. Dolayısıyla bütün aralıklarda birbirlerine uzaklaşmaktadırlar. Yani aradaki mesafe artar demektir. Umarım anlaşılmıştır. Alanlara bakacağız. Yollara bakacağız yani. Ve yönlere bakacağız. Beşinci sorudayız. Bir cismin 0-3 aralığındaki hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar aman dikkat edin. Gözünüzü seveyim. 1. Dikkat etmem gereken hız zaman grafiği, krom zaman grafiği sürekli karışıyor. Aman karıştırmayın. 1. Zaman ekseninin üstünde olmak demek hızın işareti hep artı demektir. Hızın işareti artı demek cisim hep artı yönde gidiyor demektir. Zaman ekseninden uzaklaşıyorsan hızlanıyorsun. Uzaklaşmıyorsan, yaklaşmıyorsan sabit hızla gidiyorsun. Yaklaşıyorsan yavaşlıyorsun demektir. Peki artı yönde yavaş, artı yönde hızlanan, artı yönde sabit hızlı giden, artı yönde yavaşlayan hareket. Hep artı yönde gitmişsin. T2T arasındaki yer değiştirmesi 2T 3T arasındaki yer değiştirmesinin iki katına eşittir demiş. Arkadaşlar ben V çarpı T'ye 2x demek istiyorum. V çarpı T bölü 2'ye x dersin. Buraya 2x dersin. Buraya 2x dersin. Şu üçgenin alanına da 2x dersin. Dolayısıyla VT'den x dersin. Peki buna göre yorumlayalım bakalım. X mi dersin? Hayır. 2x dersin. Ha. T2T arasındaki yer değiştirmesi. Aracın T2T arasındaki yer değiştirmesi ne kadar? 4x.
Peki 2T 3T'deki yer değiştirmesine kadar şu üçgen alanı kadar 2x. 2 katıdır, doğru bir ifade o zaman. 2 katına eşittir, doğru bir ifade. Hocam eksi artı hep artı kardeş, hiç eksi yönde gitmemiş ki bu. Aman ha, şu eksi yönde hareket etmek demek değil ona göre. Araç sürekli ivmeli hareket yapmıştır demiş, yalan. Burada sabit hız hareket demek ivme sıfır demek kardeş. Hareketin belli bir alanında ivme sıfırmış yani. İki tane de yön değiştirmiştir demiş, o da yalan. Ha ne zaman yön değiştirirdi hocam? Eğer 3T'den itibaren devam etseydi hızın artı işaretten eksi işarete geçtiği için 3T'de yön değiştirmiş derdin. Ama hareket 3T'de bitmiş. Hareket devam etseydi, tekrar söylüyorum. Hareket devam etseydi hız zaman grafiğinde grafiğin zaman ekseni kestiği yerlerde hareketli yön değiştirir demektir. Bunları anlattım TYT bilgi sarmal çözerken uzun uzun anlattım bunları. Özetlerde var. Oradan bakabilirsiniz. Yön değiştirmiş olurdu. Ama 3T'den sonra devam etseydi tabii ki. İki tane de yön değiştirme yok arkadaşlar. Artı yönde gidiyorsun, artı yönde gidiyorsun, artı yönde gidiyorsun. Ha konum zaman grafiği olsaydı 2T'de yön değiştirmiş diyebilirdin. Hız zaman grafiğinde böyle bir şey yok. Hep artı yönde gitmişsin. Yön değiştirme yok yani. Altıncı soru. Meşhur sorulardandır. Çok sorulur. Doğrusal yolda T0 anında aynı noktadan harekete başlayan K ve L hareketlerinin hız zaman grafikleri verilmiştir. Çoğu arkadaşınız bunu konum zaman grafiği gibi düşünüp bu da eksi yönde gidiyor, bu da eksi yönde gidiyor falan diye hata yapabiliyorlar. Aman dikkat edin. Hız zaman grafiği arkadaşlar bu konum zaman grafiği değil. Peki zaman ekseni üzerindesin. Hızın işareti artı. Artı yönde gidiyorsun. Ama zaman eksenine yaklaştığın için yavaşlıyorsun. Artı yönde yavaşlayan hareket bunun adı. Zaman ekseninin altındasın. Hızın işareti eksi. Eksi yönde gidiyorsun ama zaman ekseninden uzaklaştığın için hızlanıyorsun. Eksi yönde hızlanan hareket. Evet. K artı yönde yavaşlayan, L eksi yönde hızlanan hareket. Aman dikkat edin ha. K ve L araçları zıt yönde hareket etmektedirler demiş. Doğru. Ha konum zaman grafiği olsaydı K da eksi yönde, L de eksi yönde gider derdin. X de eksi yönde gider derdin. Bu yanlış olurdu ama hız zaman grafiği için doğru. Zıt yönde hareket etmektedirler. Sen artı yönde gidiyorsun, sen eksi yönde gidiyorsun yani. Doğru bir ifade. K'nın ivmesi L'ninkine eşittir demiş. Doğru. Hocam büyüklüğü demesi gerekmez mi? Hayır gerekmez. Neden? Sen de ivmen eğimin eksi tanjant alfa V bölü T. Senin de tanjant alfan V bölü T. Sen de ivmen eksi A artı yönde yavaşladığın için sen de ivmen eksi A. Niye artı yazdım ki ben buraya? Eksi A. Sen de eksi A eksi yönde hızlandığın için. Yani eğimden gidin arkadaşlar. Boş verin hızlanma yavaşlamayı. Düşey eksene göre hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. Sola yatık doğruların eğimi negatif olduğundan bunun da ivmesi negatif, bunun da ivmesi negatiftir, eşittir. Hem eğimler eşit hem de yönler eşit olduğundan doğru bir ifade bu.
K'nın ortalama hızı L'ninkinin ortalama hızına eşittir. Yalan. Ha. K'nın ortalama sürati L'nin ortalama süratine eşittir dese doğru olurdu. Peki neden? V ortalama dediğin şey de arkadaşlar vektöreldir. Delta x bölü delta t'dir. Dolayısıyla sen artı x yol aldın şu alan kadar. Sen eksi x yol aldın şu alan kadar. VK'nın ortalama hızı artı x bölü t ama VL'nin ortalama hızı eksi x bölü t olduğundan hızlar eşittir diyemezsin. Hızların büyüklüğü eşittir dersin. Doğru cevap 1 ve 2 olur dolayısıyla. Evet, 7. soru. KLM araçlarının hız zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre hangileri kesin doğrudur demiş. Arkadaşlar aman dikkat. Yan yana başlamışlar deseydi belki yorum yapabilirdik. Yan yana başlamışlar falan dememiş. Konum zaman grafiği değil bu. Demiş mi dememiş mi? Önce ona bakacaksın yani. Aynı yönde hareket etmektedirler. Doğru bir ifade. Neden hocam? Dedik tekrar tekrar söylüyorum. Kaçıncı defa söylüyorum. Hız zaman grafiğinde grafik zaman eksenin üstünde ise hızın işareti artı, cisim artı yönde gidiyor demektir. Herkes artı yönde gidiyor. Fakat K aracı artı yönde yavaşlayan, L aracı artı yönde sabit hıza giden, M aracı ise artı yönde hızlanan hareket yapıyordur. Ama herkes artı yönde gidiyor. Aman dikkat. Herkes aynı yönde gidiyor. Doğru bir ifade. Yaklaşmaktadır, uzaklaşmaktadır. Ben nereden bileyim kardeş? Yan yana dememişsin ki sen başta bana. Ha? Niye yaklaşmakta, uzaklaşmakta? Nereden başladığımız belli değil ki. Belki farklı konumlardan başladık. Belki de aynı konumdan başladık. Bilmiyoruz. O yüzden kesin bir şey diyemem. Ha, aynı konum deseydi, başlangıçtan yan yana deseydi K en çok yol aldığı için uzaklaşırlar falan derdin. Ama burada yaklaşmakta uzaklaşmakta kesin bir şey diyemem. Peki 0T arasında en fazla K aracı yer değiştirir, doğru bir ifade işte. Neden? M şu üçgenin alanı kadar yer değiştiriyor. Artı x kadar yani diyelim. Peki M, L şu dikdörtgen alanı kadar, iki üçgen alanı kadar yani artı x, artı 2x yer değiştiriyor. L de artı 3x yer değiştiriyor. Pardon K. Arkadaşlar K'nın yer değişmesi şu yamuğun alanının tamamı kadardır. K'nın yer değiştirmesi 3x. L'nin yer değiştirmesi 2x. Alanlardan biliyorum onu. M'nin yer değiştirmesi x olduğundan en fazla yer değiştirmesi kimin daha büyüktür? K'nın daha büyüktür diyebilirsin. Kesin doğru 1 ve 3'tür. Sorumuzun cevabı. Evet. Bu testin güzel sorusu diyebiliriz bunun için. Herhalde öğrenciler genelde zorlanırlar bunda. Tek yıldız attım ha. 3 yıldız atmadım bakın. T0 anda yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafikleri verilmiştir. 5T anına kadar kaç kez yan yana gelmişlerdir demiş. Arkadaşlar bak burada demiş yan yana, gördün mü? Aha da vermiş. Ha, buna göre artık kriterim var. Yan yana başlamışız. Ama sen artı x yol alıyorsun. Üstte olduğun için zaman eksenin üstünde. Sen eksi x yol alıyorsun. Uzaklaşıyoruz kardeş. Sen Anya'ya ben Konya'ya gidiyorum yani. Sen artı x yönde gidiyorsun. Ben eksi x yönde gidiyorum. Uzaklaşıyoruz. Peki T andan yan yana değiliz yani. Geçtik. Bu sefer K aşağı geçti. K eksi x yol aldı. L artı x yol aldı. İkimiz de başladığımız yere geri geldik. İki tane daha yan yanayız ha. Burada yan yanaydık.
Peki 2T anında birinci kez yan yana. Yan yana. Peki ondan sonra sen artı x daha yol aldın. Sen eksi x daha yol aldın. Uzaklaşıyoruz. Burada yan yanaydık ya. Sen artı yönde uzaklaştın. Ben eksi yönde uzaklaştım. Aradaki fark kapandı. Peki ondan sonra sen artı x yol aldın. Ben eksi x yol aldım. Yine başladığımız yere geri geldik. Yine burada yan yanayız. Peki ondan sonra sen artı yönde gidiyorsun. Ben eksi yönde gidiyorum. Artık uzaklaşıyoruz birbirimizden. 2T ve 4T anında yan yana geldiler. Yani iki kere yan yana geldiler. 0 anından 5T anına kadar iki defa yan yana geldiler. Zaten başlangıçtan yan yanaydı. Onu saymıyoruz. Evet. 9. soru son sorumuz. Başlangıçtan yan yana bak. Bu bizim için önemli bir ifade. Bak hemen altını çiziyorum onu. Kaçırmıyorum. Bu ifade çok değerli bir ifade. Eğer bunu demezse kesinlikle sorarsa hiçbir şey kesin değildir yani. Ha. KVL ağaçlarının hız zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre 10. saniyede yine yan yana olduklarına göre demiş. Ve kaç metre bölü saniye? Arkadaşlar K nasıl hareket yapmış? 5 saniye boyunca durmuş. Sonra 5'ten 10'a kadar sabit hızla gitmiş. Nasıl hareket olacaksa bu durgun halden nasıl sabit hızla gidecek kardeş? Bu saçma bir şey aslında. Tekrar ediyorum niye saçma? Duran bir cisim nasıl sabit hızla gidebilir ya? Durgun halden hızlanırsın kardeş. Nasıl sabit hızla gidiyorsun ki yani? Bu saçma bir şey de yani. Hadi tamam. Görmezden gelelim onu. Peki K'nın hareketi boyunca yer değiştirmesi şu alan kadar işte. Dikdörtgen alana kadar. Peki şurası 5, şurası V olduğundan 5V'dir bu. V çarpı 5. Şu alan XK'nın aldığı yol ne kadar? 5V kadar. Peki L'nin aldığı yol da hız zaman grafiğinin altına kalan alan yer değiştirmeyi verecek ya. Şu taradığım dikdörtgen alanı da arkadaşlar L'nin aldığı yoldur. 10 çarpı 20'den 200 metrede o. XL eşittir 200 metredir. 5V yan yana olmak demek aldıklarımız yollar eşit olmak demektir arkadaşlar. 200 metrelik yol 5V eşitse buradan V eşittir kaç gelecek? 40 metre bölü saniye gelecek sorumuzun cevabı. Dikkat okuyacağız soruları. Kavramlara dikkat edeceğiz. Önce TYT hareketi halledin. Bilgi sarmalından çözüyorum. Oradan bakabilirsiniz. Sonra da AYT hareketi hallederseniz daha güzel olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.